Değişim kaçınılmazdır. yirminci yüzyıl boyunca dünyamız olağanüstü bir hızla değişti. Teknoloji akıl almaz bir hızla gelişti. Üretim kapasitesi hayalleri zorlayacak kadar arttı. Doğal çevremiz ise tam tersine sürekli kan kaybetti. Bugün bir karar aşamasındayız. Ya üretim ve tüketim alışkanlıklarımızı devam ettirerek dünyanın sonunu hazırlayacak ya da yeşil dönüşüm ve döngüsel ekonomi dönemini başlatacağız. bin beş yüz otuz dokuzda Çevre Temizliği Kanunnamesi yayınlayan, bin dokuz yüz otuz yedide geri dönüşüm tesisi kuran, çocuklarını kıyametin kopacağını bilseniz elinizdeki fidanı dikiniz öğretisiyle yetiştiren bir anlayışın temsilcileri olarak biz ikinci yolu seçiyoruz. Dördüncü Cemre misali akıllara, gönüllere düşmeye, yeşil uyanış sürecine katkı sunmaya hazırlanıyoruz. Reel sektör açısından zorunlu yeşil dönüşüm hakkında farkındalık oluşturmak amacıyla otuz otuz bir Mart'ta ATO Congresium'da EKOİKLİM, Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi ve Fuarı düzenliyoruz. Yıktıklarımızdan daha güzel şeyler yapmadığımızın farkında olan, sahip olduğumuz güzellikler dün nasılsa yarın da öyle kalsın diyen herkesi geleceğe kurmaya davet ediyoruz. Büyük Atatürk'ün başkent ilan ettiği, çağdaş Türkiye'nin en büyük atılımlarını gerçekleştirdiği Ankara'mız, eğitim, kültür, sanat, edebiyat, üretim, teknoloji, sanayi ve turizmin yanında yeşil kalkınmanın da istihdamın da başkenti olsun istiyoruz. Devlet başkanları, büyükelçiler, bakanlar, belediye başkanları, finans kuruluşları, KOBİ'ler, ihracatçı birlikleri, organize sanayi bölgeleri, üniversiteler, doğaya duyarlı sanatçılar, yüzden fazla medya kuruluşu, öğrenciler ve binlerce iklim elçisini aynı amaç etrafında buluşturuyoruz. otuz beş oturumda iki yüz otuz yedi konuşmacının söz alacağı Medeniyetler Beşiği Anadolu'nun on bir asırlık deneyimlerini dünyaya duyuracak olmanın heyecanını yaşıyoruz. Üst üste koyduğumuz birkaç değer, yan yana dizdiğimiz yüzlerce değerden çok daha önemlidir. yediden yetmiş yediye bütün vatandaşlarımızı, insanlığın birikimlerini üst üste koyacağımız, katılımcı kültürle gerçekleştireceğimiz EKOİKLİM Zirvesi ve dünyanın ilk iklim değişikliği fuarına davet ediyorum.